Kadın aylık maaşının yarısını tek bir kurabiyeye harcadı. Temkinli bir ısırık aldı ancak hemen tükürdü. Sonra kalan yarısını güzel görünmesi için dikkatlice düzenledi. Bu kadar pahalı bir kahvaltıyı yemek için değil, mükemmel bir fotoğraf çekmek için sipariş etmişti. Yarım yıldır üzerinde çalıştığı ilham verici, melodramatik bir başlıkla birlikte gururla sosyal medyada paylaştı. Kısa süre sonra bir arkadaşı ona parlak bir 5 yıldızlı yorum verdi. Puanının yükseldiğini gören kadın küstahça gülümsedi. Başkalarının takdirini kazanmak için Lisa her gün ayna karşısında sahte ifadeler çalışıyordu. Bu sahtelik dolu toplumda puanın senin değerinin bir ölçüsü haline gelmişti. Herkesin gözünde tanımadıkları kişilerin puanlarını gerçek zamanlı olarak gösteren bir çip vardı. Lisa sadece başka bir 5 yıldızlı puan almak için kendine özgü gülümsemesini sergiliyordu. Bu sözde eşitlik dünyasında yüksek bir puan statü anlamına gelirken düşük puanlılar dışlanıyordu. Puanın sıfıra düşerse zorunlu çalışma kampına gönderiliyordu. Lisa her gün puanını artırmaya çalışırken diğerlerine mükemmel puanlar veriyordu. Karşılığında da çaresizce aynı şeyi almayı umuyordu. Bir asansörde tanımadığı bir meslektaşıyla karşılaştı. Kadının puanı son derece yüksekti. Bu yüzden Lisa hemen onun sosyal profilini kontrol etti. Hobilerini öğrendikten sonra bu kadar güçlü birini gücendirmekten korkarak onu dikkatlice pohpohlamaya başladı. Çünkü yüksek puanlı birinden gelen iyi bir yorum senin puanını çok daha hızlı artırabilirdi. Ama tüm çabalarına ve dikkatine rağmen Lisa sadece 4 yıldızlı bir puan aldı. Hemen paniğe kapıldı. Kadının profiline tıkladığında onun lisedeki en iyi arkadaşı olduğunu ve şimdi 4.8 puana sahip olduğunu fark etti. Eski arkadaşından mükemmel bir puan almak için Lisa yıllar önce ona hediye ettiği bir bebeği ortaya çıkardı. Kendinden emin bir şekilde bir fotoğraf çekti. Eski favori sözlerini kullanarak nostaljik bir başlık ekledi ve endişeyle cevap bekledi. Tahmin edileceği gibi nostalji bir lükstü ve kısa süre sonra o değerli 5 yıldızlı puanı aldı. Ancak tüm dikkatli hesaplamalarına rağmen işler ters gitti. Bir meslektaşı ona sütlü çay getirdi ve Lisa memnuniyetle ona 5 yıldız verdi. Puanı anında yükseldi ama bunun bir bedeli oldu. Görünüşe göre Little Black erkek arkadaşından yeni ayrılmıştı ve herkes bunun onun suçu olduğuna inanıyordu. Lisa'nın yüksek puanı onu destekliyor gibi görünmesine neden oldu. Açıkçası bu sefer yanlış takımı desteklemişti. Meslektaşları ona olumsuz yorumlar bırakmaya başladı. Puanı düşmeye başladı. Lisa ofis politikasında en ölümcül hatayı yapmıştı ama yapabileceği tek şey zoraki bir gülümseme takınmaktı.